Gözümüzde kızarıklık neden olur? Kızarıklık dediğimizde aklımıza şu gelmeli. Gözdeki damarların şişerek kalınlaşması. Yani göz bir şeye tepki veriyor. Kanama ile karıştırılmaması gerekir. Kanama damardan kanın dışarı akması. Fakat kızarıklık sadece damarların şişmesi ve genişlemesi. Peki nerede olur? Özellikle konjonktivitlerde çok sık görülür. Alerjik konjonktivit, bakteriyel konjonktivitlerde bunu görürüz. Kuru gözde eğer gözde tahriş varsa kızarıklık olur. Yani o kan damarları genişler. Ayrıca gözümüzdeki keratit gibi enfeksiyonlar, uçuk çıkarttıysak yine üveit hastalarında kızarıklık çok bariz görülür. Göz tansiyonu atağa geçiriyorsak kızarıklık yine vardır. Kızarıklık dediğimiz zaman mutlaka göz doktoruna başvurmamız lazım. Yani sadece gözüm kızardı bir damla söyleseneyle iş bitmiyor. Maalesef çok özellikli ve birçok hastalığın bir arada bulunabileceği bir tablo sizi bekliyor olabilir. Bu nedenle gözünüzde kızarıklık varsa dikkatli olun, mutlaka göz doktorunuza başvurun. Herkese sağlıklı günler dilerim.